Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Dün çekim yapamadım. Çünkü hem geç uyandım hem de halletmemiz gereken işler vardı arkadaşla. Onlarla ilgilendik. O yüzden de açamadım. Bugün de buradaki son günüm ve şimdi saat gecenin 4.30'u. Ben de valizimi toparlıyordum. Sabah uçuşum var. Ama valizi toparlarken maalesef valizin fermuarını bozdum. Ve fena bir şekilde kırıldığı için de haliyle şu anda yaptıracak bir durumum yok. Onun için de yenisini almam gerekiyor. Yenisini almak için de başka bir bölgede bulunan 24 saat açık olan bir mağazaya gideceğim. Onun için yola çıktım. Şimdi istasyona doğru yürüyorum. Oradan da mağazaya geçip valiz alıp tekrar geri döneceğim. Ve çantayı toplamaya devam edeceğim. Umarım halledebilirim. Böyle aksilikler de peş peşe geliyor. İlginç bir yolculuk ve ilginç bir gezi oldu benim için. Bakalım. Sonrasında güncellemeler için tekrardan burayı açarım. Zaten muhtemelen çok fazla eşya olduğu için ve valizi kapatmakta zorlandığım için kırdım <laughs> valizin fermuar kısmını. Olsun. Bu da böyle olması gerekiyormuş. Öyleyse sonrasında havaalanına gitmeden önce muhtemelen bir güncelleme yaparım yine. Herkese merhaba. Şu anda Guangzhou'daki havaalanındayım. Japonya'dan İstanbul'a dönüş yolculuğundayım ve 4,5 saatlik bir bekleyişimiz var şu anda. Çin aktarmalı gidiyorum tekrardan ve bu sabah oldukça olaylı başlamıştı. Söylemiştim valizin fermuarı bozulduğu için yeni bir valiz almaya gidiyorum diye. Ardından yeni valizi alıp geldim sabaha karşı. Fakat döndüğümde ikinci valizi hazırlarken maalesef o valiz de kapanmadı ve tabii ki böyle de olduğu için mecburen ikinci bir valiz daha almam gerekti. Hadi tekrardan otelden çıktım, yeni bir valiz daha aldım. Tabii döndüğümde uçak saatine çok az kalmıştı ve yetişmem çok zor olacaktı trenlere, metrolara binerek, aktarma yaparak. O sebepten de mecburen taksiyle gitmek durumunda kaldım. Ve tabii taksiyle gitmek çok sıkıntı yaratacaktı.
Bir kez taksiyle seyahat etmiştim ve çok pahalıydı. Yani sıkıntı dediğim kısım buydu sadece. Bu şekilde yine de taksiyle zamanında yetişebildik. Ardından uçağa bindim. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar. Bakalım böylece Japonya yolculuğunda en azından tamamlamış olduk Japonya kısmını. Döndükten sonraki kısım artık aldığım şeyler, orada çektiğim videolar, getirdiklerimi incelemek falan bunlarla geçecek ama şimdiden içime bir hüzün oturdu diyebilirim. Çünkü gerçekten de çok güzel vakit geçirmişim. Bunu daha çok fark ediyorum. Sanırım zaman geçtikçe bu yolculuk benim için daha böyle üst seviyelere çıkmaya başlayacak. Bu şekilde. Herkese merhaba. Japonya'dan döndüm. Hatta döneli 3 gün kadar oldu. Ve videoya bir kapanış yapmadığımı biliyordum. Sürekli dönüşte havaalanında kapanış yaparım. Olmazsa metroda, olmazsa eve geldiğimde, olmazsa valizleri açarken falan diye diye ertelerken videoya herhangi bir kapanış çekemediğimi fark ettim. Bu sebeple de 3 günlük bir gecikme de olsa en azından bir kapanış yapmak istedim. Şimdi bu Japonya Tokyo yolculuğu sona erdi. Gayet güzel bir yolculuk oldu benim için. Eğlenceli, farklı ve çok fazla şeyi deneyimlediğim bir gezi oldu. O açıdan ben çok memnun kaldım. Zaten bundan sonrasında Japonya'dan getirdiklerimle ilgili videolar gelir büyük ihtimalle. Aynı zamanda orada yaşadığım şeyleri belki oturup konuştuğum içerikler kaydederim. Bu şekilde o zaman şimdilik hoşça kalın diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
あなたの行く都会がどれくらい遠いか。